Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Güneş vuruyor. Yani güneş değil de ışık vurduğu için gözlerimden rahatsız oluyorum. Neyse, böyle daha iyi. Biz Kadir'le dışarıya çıktık. Birazdan Lina'yı almaya gideceğiz ama ben evden erken çıktım. Biraz yürüyüş yapalım ve biraz hava alalım diye. Biliyorsunuz koronayım. Karantinadayım. Ama Hollanda kanunlarına göre Lina okula gidebilir. Onda hiçbir sorun yok. O yüzden Lina dün ve bugün okula gitti. Bir de şimdi dışarıya çıktık. Biraz yürüyüş yapacağız Kadir'le. Sonra Lina'yı alıp eve geçeriz. Bugün hava Hollanda'da gördüğünüz gibi böyle gri mavi ama bu Hollanda'nın her zamanki havası. Yağmur yağmadığına şükretmeliyiz bence. İşte şu anda dışarıdayız, yürüyoruz. Ben bugün işe başladım tekrardan. Çünkü kendimi iyi hissediyorum. Yani çok iyi hissediyorum hatta. Ve şu anda biraz yürüyüş yapalım. Sonra eve gidelim. Çünkü evde temizlik bizi bekliyor. Arkadaşlar biz böyle suyun kenarında, şöyle göstereyim. Şöyle. Suyun kenarında yürüyüş yapıyoruz. Ve genelde hep biz burada yaparız. Çünkü bu evimin arkasında hemen. Daha doğrusu evimin önünde, öyle diyeyim. Burada yaşayanlar genelde böyle yerlerde yürüyüş yapar. Çünkü gerçekten çok güzel. Bakın zaten gemi de geçiyor orada. Şöyle göstereyim. Şuradaki köprü de çok meşhur köprü. Hollanda Arnhem'in çarşıya giden köprüsü. Aslında bu şehrin çok şeyi var. Geschiedenis, yani çok <laughs> geçmişim diyeyim. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Çok gezilecek, görülecek yerleri var. Şimdi bir kere onları size göstermem lazım. Havalar güzel olsun. Biz böyle pazar günleri ailece bisiklet sürmeye çıkıyoruz. Eşim, ben, çocuklar. O zaman daha iyi gösterebilirim size. Çünkü çok güzel yerleri var gerçekten. Arkadaşlar biz eve geldik. Biraz önce çekim yaptım ama her şey silinmiş. O yüzden tekrardan size bir kısaca gösteriyorum. Lina'yı aldım geldim. O şu anda iPad bakıyor. Kadir uyumuştu, uyandı. Şimdi <laughs> o da burada. Birinci paketimden böyle vitamin çıkmıştı çocuklara. Vitamin almıştım. Biraz önce de bir tane verdim. Ben günde onlara bir tane, hayır bir tane <laughs> yine diyor. Duydunuz mu? Çok hoşuna gitmiş. Ama ondan bir tane vereceğim, tamam mı?
Ya.
Yarın.
Ne?
Hayır, şimdi olmaz. İkinci hanemden böyle bir şeyler almıştım. Böyle kendime body warmer aldım. Kolsuz. Biliyorsunuz şu anda moda herkeste var.
Kadir'e böyle bir şey aldım. Üst tarafı aldım. Ondan sonra önce Kadir'inkileri göstereyim. Böyle altlı üstü aldım. Hepsi H&M'den. Bir tane daha almıştım Kadir'e.
Benim. O benim.
O senin, evet, ama her gün vereceğim. Böyle bir de Mickey Mouse'lu altlı üstü takım aldım.
O nedir?
Kadirín şöyle bir sorunu var. Şu önü hep leke oluyor ve o lekeler çıkmıyor. Atmak zorunda kalıyorum maalesef. O yüzden bu sefer ona 2-3 tane şey aldım. Bu Lina'nın deri pantolonu aldım.
Kitap.
Bir de böyle bir elbise aldım. Tişörtlü içinde. İndirimdeydi. Kaçırmak istemedim yazın. Bir de bu en sevdiğim renkten bir etek aldım Lina'ya.
Evet, ona terlikle giydim.
Bir de böyle bir sandalet oluyor herhalde.
Giyeyim.
Öyle bir şey aldım. Çok güzel.
Ona giyeceğim.
Evet. Sonra kendime bundan aldım. Saç bandajı. Bunun bej rengi. Bir tane şöyle bir kot ceket aldım.
Ama ben de ben.
Şurada açık gri detayları var. İki tarafta da ve uzun. Biraz büyük gözüküyor ama S beden almışım ama küçük büyük gözüküyor pardon.
Anne bak açtım. Anne.
Bir de böyle bir pantolon aldım ama galiba bunu büyük almışım. Altı da böyle detaylı. Onu bir deneyeceğim. Olmadı geri gönderirim. Ve de kendime niye terlik aldım? <laughs> Kışın ortasında bilmiyorum ama böyle terlik aldım. Bu da gri gibi duruyor kamerada ama açık mavi saten böyle kumaşı var. Çok güzel. Şimdi ben... <laughs> Hayır! <laughs> Görüyorsunuz. Kadir'i. Şimdi ben buraları toplayacağım.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Bugün... Hayır.
Açtık.
Hayır anneciğim.
İstiyor.
Hayır, yarın.
İstiyor.
Kapatalım. Bu bir de büyük insanlar için de var. Saç için olanı var. Bir de bu var. Ben hep bunu kullanıyorum çünkü şeker yok.
Anne.
Şeker katkısı ve vejeteryan. Yani içinde hayvansal bir şey yok.
What is that boy? Is that more?
Bir de şurada yazıyor.
Anne güzel mi?
Helal. Aha, evet, çok güzel anneciğim.
Anne bak.
Bugün yemek yapmayacağım. O yüzden bugün sadece temizlik yapacağım. Çatı katını temizleyeceğim. Benim çatı katım çamaşır ve spor odası gibi. O yüzden orayı temizleyeceğim. Ben şimdi bunları kaldırayım ve temizliğe başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çatı katına çıktım. Size bir kısaca benim çatı katımı göstereceğim. Buralar şimdi hızlıca bir toplamam lazım. Çünkü çocuklar aşağıda, Kadir banyoda oynuyor. Lina odada iPad bakıyor. <laughs> Nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Galiba koronadan dolayı. Evet, olabilir. Şimdi hemen size benim çatı katımı göstereyim. Sonra hemen bir toplamaya başlayalım. Böyle merdivenlerden yukarı gelince hemen ilk gördüğün şey iki tane Spor aleti bu benimki. Şu bağlı çünkü ben spor yaparken telefonumu buna bağlıyorum, orada öyle izliyorum. Ütü masamın şeyi düşmüş, örtüsü. Bu da İbrahim'in. Burada iki tane yatak var. Annem babam geldiğinde kalıyorlar. Çamaşır makinem, kurutma makinem. Giymediğimiz ayakkabılar burada. Burada işte çamaşırlar dün sermiştim. Kuruyanları toplayayım en iyisi. Ve burada oyun top havuzu var. Amcasıyla yengesi almıştı çocuklara. Burada ipim var. İp atlıyorum spor yaparken. Orada hula hoop var işte. Onu da yapıyorum spor yaparken. İşte gördüğünüz gibi biraz dağınık. Ve şu arkada benim eşyalarım var. Çok dağınık duruyor şu anda. Çünkü onlar biliyorsunuz ben kiradayım. Kira evde olduğum için dur şu kamerayı bir döndüreyim. İşte söylediğim gibi biliyorsunuz burası kira evi. Biz de ev bakıyoruz. O yüzden bazı eşyalarımı kutudan hala çıkarmadım. Çünkü taşınacağımı bildiğim için onları tekrar çıkarıp tekrar paketlemek istemedim. Çoğu o şu arkada kutuların içinde duruyor. Bazen bir şey aradığımda onlara böyle döküyorum bulmaya çalıştığımda. O yüzden çok dağınık. Geçen hafta da bir şey arıyordum. O yüzden döktüm. İnşallah en kısa zamanda ev buluruz ve ben de onları boşaltırım ve öyle kutularda eşyalarım kalmaz. Şimdi hemencikten iş yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bakın ne buldum size, bunları göstermek istiyorum. Kadir'den pek fazla bir şey saklamamışım ama Lina'dan. <laughs> Lina'nın ilk mayosu. Bu ceketini çok seviyordum. Böyle ilk tulumu, bunu da bayağı giydi. Çok seviyordum. Baksanıza minnacıktı. Ondan sonra ayakkabıları. O ya, bunu da çok giydirmiştim. Çok tatlı. Başka? Bu da ilk eşofman takımı. O kadar güzel şeyleri vardı ki Lina'nın. Ha bir de <laughs> bakın pijaması çok tatlıydı ya. Çok giydirdim. Ha bir de durun şöyle göstereyim. Şu elbiseye bayılıyordum. Zaten bununla bir resmi var. O kadar tatlı ki çok yakışıyordu ona. Gerçekten. Şu da çok güzel. Çok severek giydiriyordum.
Gerçekten kız çocuklar için o kadar güzel şeyler var ki bakar mısın? O da altına şey işte bağlıyor böyle. Çok güzel şeyleri var Lina'nın kızlar için. Kendi çocuğum diye söylemiyorum ama Lina gerçekten çok güzel bir bebekti. Çok aşırı tatlıydı. Böyle görenler bir daha bakıyordu. Her gittiğimiz yerde Lina böyle herkesin ilgilendiği bir şey çocuktu. Böyle tatile gitmiştik Lina ile birlikte. Tatilde herkes böyle, aa Lina'yı bize versene, Lina'yı bize versene, ben biraz tutabilir miyim? Gerçekten Lina çok tatlıydı. Kadir de öyle de Kadir çok yaramaz. Yoksa oğluşum da çok tatlı. Temizliğe devam. Evet arkadaşlar, temizliğim bitti. Çamaşırlarımı dün sermiştim. Kurumamışlar. O yüzden tekrar bıraktım. Camı açtım havalansın diye. Her yeri çektim, sildim, toz aldım. Sadece merdivenleri silmek kaldı. Onu da şimdi aşağı inerek inerek sile sile aşağı ineceğim. Size de göstermek istedim. Evet arkadaşlar, biz şu anda <laughs> evet, Kadir bir şey anlatıyor. Biz şimdi İbrahim'in arabasını, yani eşimin arabasını garaja getirdik. Onlar şu arkada arabayı yıkıyorlar. Ben de Kadir'le burada, şurada onları bekliyorum ve size bir şey göstermek istiyordum. Şu anda 13 dereceymiş dışarısı. Yani böyle tam ilkbahar havası var ve çok güzel. Size onu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, orada yazıyor 13 derece. O garajın şeyini koymuşlar. 13 derece ve şu anda saat 4 ama gerçekten dışarısı böyle, bakar mısınız? Çok güzel bir hava var dışarıda. Eşimle kızım içeride şurada arabayı yıkıyorlar. Biz de Kadir'le onları burada bekliyoruz. Değil mi Kadir? Değil mi? Babayla Lina nerede? Nerede? Neredeler? Evet arkadaşlar, birazdan eve geçince tekrar açarım kamerayı. Şimdi biz zaten beklemedeyiz. Evet arkadaşlar, <laughs> bayağı oldu. Biz eve geleli vlogu açmamıştım. Çünkü <laughs> gördüğünüz gibi üşüme başladı ve biraz yorgun hissediyorum kendimi. Hatta biz yemek yedik, çocukları yatırdım, onlar şimdi. Ben de biraz dinlenecektim. Vlogu editlerken fark ettim ki daha kapatmamışım. O yüzden şu anda vlogu kapatmak istiyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bir sonraki vlogda görüşürüz.